Merhaba arkadaşlar, DXY nedir? Bu dersimizde bundan bahsedeceğiz. Gene sembol arama kısmından DXY yazdığımızda ABD dolar endeksinin grafiğini görebiliyoruz arkadaşlar. DXY ABD dolar endeksidir. ABD'nin ticari faaliyetler yürüttüğü 6 farklı ülkenin 6 farklı para biriminin bulunduğu sepete karşı ABD dolarını ölçen endekse DXY denir. Neydi bu 6 farklı para birimi? Euro, Japon yeni, İngiliz poundu, Kanada doları, İsviçre kronu ve İsveç frangından oluşuyordu. DXY ne işe yarar? Bu endeks DXY, USDX, DXY gibi isimlerle de bilinir. Doların küresel piyasalardaki değerini gösterir. Şimdi arkadaşlar ABD dolar sepet karşısında, yani 6 para birimi karşısında değer kazanırsa DXY endeksi yükselir. Değer kaybederse DXY endeksi düşer. Şimdi asıl konumuz DXY. Dolar endeksi düşerse Bitcoin ne olur? Dolar endeksinde yaşanması beklenen düşüş elbette ki Bitcoin için de olumlu bir hava getiriyor. Olumlu bir gelişme getiriyor. Son dönemde de gördüğümüz gibi dolar endeksi ve Bitcoin arasındaki korelasyon ciddi bir şekilde arttı arkadaşlar. Dolayısıyla dolar endeksi düşerse Bitcoin'in dolara karşı ciddi bir şekilde değer kazanmasını bekliyoruz. Burada da gördüğümüz gibi şu anda dolar endeksi düşüşte. Ben şimdi pencereyi ikiye böleceğim. Bakalım Bitcoin şu anda ne yapıyor? Ne durumda? Bugün de biliyorsunuz FED faiz kararı var. Evet, gördüğümüz gibi dolar endeksi düşüşüne devam ederken, değer kaybederken Bitcoin de tam tersi bir şekilde yükselişine devam ettiriyor arkadaşlar. Yani dolar endeksi değer kaybederken Bitcoin değer kazanıyor. Dolar endeksi yükseldiğinde altına ne olur? Piyasalar ülkelerin ekonomik, siyasi ve jeopolitik başta olmak üzere birçok gelişmeden etkilenebiliyor. Altınla dolar ters orantıda. Yani normal piyasa şartlarında dolar düştüğünde altın yükseliyor. Dolar yükseldiğinde ise altın fiyatı düşüyor. Dolar endeksimiz düştüğünde altın yükseliyor. Dolar endeksi yükseldiğinde ters orantılı olarak Bitcoin, altın ve diğer sepete karşı olan para birimleri değer kaybediyor. Dolar endeksinden kısa bir şekilde bahsetmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki konumuz Bitcoin dominansı olacak. Bunlardan bahsedeceğiz. Kanala abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Öğreneceğimiz daha çok şey var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.